Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün PES iki bin yirmi bir My Club'ın ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün top açacağız, kadromuzu kuracağız. Ee, ve, e, topları açtıktan sonra da diğer bölümlerde Ufuk'la beraber, e, maçlar gelecek arkadaşlar. Kadromuz böyle. Bir tek Godin çıktı, şunu şuraya alalım, koyalım şuraya. Hemen gidip toplarımızı da açalım arkadaşlar. Bu arada da kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok PES iki bin yirmi bir My Club istiyorsanız. Özel temsilci buradan bedavaya varmış. Profile git diyelim. Onayla diyelim. Bu büyük ihtimal aynen Dybala verecek bize oyun. Tamam, Dybala iyidir. Bedava Dybala. Hedefler listesi diyelim. E tamam, bir daha gösterme bize bunu. Çıkalım. Dybala'mızı alalım arkadaşlar. Dediğim gibi kanala da abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok PES iki bin yirmi bir My Club görmek istiyorsanız kanalda. Oyuncuyu görelim, geçeceğim zaten bunun Dybala olduğu söyleniyor bize. yirmi yedi yaşına gelmiş Paulo Dybala da yaşlanmış. Dybala'mız kadromuza geldi. Özel temsilci bu. Ha, bu da Boateng veriyor bize. İyidir, tamam, Boateng de iyidir. seksen sekizlik stoper Boateng Godin'in yanına iyi gider. Hemen alalım Boateng'imizi de. Dediğim gibi arkadaşlar Ufuk'la beraber, e, maçlar gelecek. Bir onun kanalında, bir benim kanalımda. Boateng'imizi de alalım. Görüyorsunuz John Boateng. O da otuz iki yaşına gelmiş. bir doksan ikilik stoper. Kapı gibi. Şimdi bakalım hangi şeylerden açabiliyoruz. Bizde dört yüz var. Bakalım şuna bir. Profile bakalım kimler var bu haftanın paketime. De Bruyne, Kane. Buradan bir tane açarız ya. Buradan bir tane açarız. üç tane. Ee, bir dakika. Profile gidelim buradan da. Aa, buradan yüzde yirmi siyah. Bu ne paketi? Ha, buradan şey de gelebiliyor. Bir dakika o zaman. Biz bir şuradan açalım. Oradan bir tane açalım o zaman. Burada yüzde yüz siyah. Yani buradan çıkacak kötü bir oyuncu bile siyah. Ama oradan beyaz da çıkabilir. Altın da çıkabilir derken kim çıkıyor? İngiltere. Ver bir Kane, De Bruyne. Ver bir Kane, De Bruyne. Bu kim? Zaha. Wilfried Zaha büyük ihtimalle iyi oldu. Kanada hızlı, süratli. Crystal Palace'ın yıldızı Wilfried Zaha. Gerçekte çok iyi bir oyuncu. Nasıl hala o takımda bilmiyorum. Gitse bence daha büyük takımlarda iş yapabilir. Biraz Valencia'ya benziyor. Fenerbahçe'deki Enner Valencia'ya.
Şuradan bir tane daha açalım hemen. Dediğim gibi arkadaşlar, her My Club parası biriktiğinde de her bölüme girerken bir top açabilirim. Bakalım buradan kim gelecek şimdi. Yine İngiltere'ye gidiyoruz. İyi. Ver bize bir Kane. De Bruyne. Kevin De Bruyne geldi. doksan beşlik K D B geldi. Orta sahayı dinamo edecek. Kevin De Bruyne çok iyi oldu bizim için bu orta sahaya. doksan beş gücünde yirmi dokuz yaşında. bir seksen birden uzun duruyor ya Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'imizi aldık. Şimdi buna bir daha bakalım kim çıkabilirdi ya. Bir dakika. Şimdi bize bir Kane lazım. Cuadrado olur. Pogba olur. Bak Pogba çok iyi olur. Geri kalan da çıksa olur yani. Pogba ve e, Pogba, Cuadrado, Harry Kane. Bunların çıkması lazım bize. Pogba, Cuadrado, Harry Kane. Bu üçünden biri çıkarsa çok iyi olur. İspanya'ya gittik. İspanya mıydı o ya? Tam anlayamadım. Yine siyah oyuncu zaten, siyah gelecek. Ozman muydu? Kimdi bu Zenit'ten? yedi numara Serdar. Serdar Ozman iyi, seksen sekiz, yirmi beş yaşında, bir seksen altı forvet. Yani mis bence. Ve son yüz My Club paramız var. Onunla da buradan açacağız. İnşallah güzel bir oyuncu gelir diyoruz. Bakalım kim geliyor bize? Kim geliyor? İspanya mı orası ya? Abi gümüş top ne ya? Kim bu? yetmiş altılık santrafor. Kalsın yani, yedekte durur yani. Abi buradan nasıl bir ikon çıkmadı ya? Buradan niye bir ikon çıkmadı? Buradan Lewandowski güzel olurdu. Sağlık olsun. Yine kadromuzu hafif hafif kurmaya başladık. Burada ne var en iyi temsilci? Ha, bu genel oyuncular ve iki yüz elli. Bu çok saçma bence. Ee, bir kadromuza bakalım. My Club kayıtlarında da herhalde şey geldi. Ee, antrenman gelmiş. Zaten bunları da yaptım mı sözleşme yenilendi, menajer alındı. Yine bir tane açabileceğiz. Onu da birazdan yaparım. Bir top daha açmış oluruz. Şimdilik bir kadroyu göstereyim ben. Şimdilik bir gelen oyuncuları koyalım. Kevin De Bruyne. Hemen gel buraya. Ee, Dybala. Santrafor'da kal. Zaten menajeri de seçeceğiz. Zaha. Hemen gel buraya. Ya en azından kadromuz şimdilik kuruluyor gibi. Stopere şunu koy. Ee, seksen sekiz sen de gel bakayım. Dybala sağ kanada geçer. Şimdi sen gel yetmiş altı forvet. Ee, senin yerine sağ bek sen gel. Şu adam yerine. Şöyle değişelim. Bir dakika, sen sağ bekte daha iyi oynuyorsun. Nasıl sağ beksin sen ya?
Kiralık Mbappe var, o kalsın. Şu elli sekizlik adam çıksın, onun yerine sen gel. Tamam, bize bir kaleci, orta saha ve sol bek lazım. Şimdilik böyle kalsın arkadaşlar. Ben o görevleri de yapayım. Videonun devamında görüşürüz. Arkadaşlar dört tane daha görev yaptım. elli My Club parası veriyordu. iki yüz paramız var. Şimdi temsilcilerden bakalım ikon çekebilecek miyiz? İnşallah ikon çekeriz. Bu iki taneyi de açıp ilk bölümün sonuna geleceğim. Daha fazla My Club görmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Kim geliyor? Serbest mi bu? Türkiye olabilir bak. Siyah oyuncu Lewandowski. Robert Lewandowski. Yok, Lewandowski. Müller, tamam, Müller de olur. Abi ilk başta doksan iki şey zannettim, orada doksan ikilik profilde yazıyordu. Müller de olur. Orta sahada oynar. Orta sahada oynar. Niye Lewandowski sandım diyeceksiniz. Onunla göstereceğim. Bakın profilden. Ben Müller'i görmemiştim. En yüksek e, burada Lewandowski vardı Bayern Münih'ten. O yüzden dedim. Şimdi sonuncuyu da açalım. İnşallah bize yarayan bir oyuncu gelir ya. Bir orta saha lazım. Forvet iyi oldu, bir orta saha lazım. Sağ bek sol bek de olur. Kalecimiz yok bu arada, onu söyleyeyim. Kaleci de olur. Haydi bakalım. Yine genel. Ver Levo'yu. Altın. Alphonso Davies. Coman. Alaba. on bir. Douglas Costa. Kim ya bu? Douglas Costa çok iyi oldu. Douglas Costa da iyi oldu ya. Hücum hattımız iyi oldu. Biraz arka bölgede sıkıntı var. Bunları da yerine koyalım. Zaten hiç paramız kalmadı. Takımın son halini göstereyim. Şöyle kulüp evi takım yönetimi. Takımın son halini gösterelim. Şuradan hemen Müller'i çekelim şu arkadaş yerine. Sen D O S altmış dokuzsun, sen gel. altmış sekizlik forvet var. Şuraya gelsin. Stoper stoper. Şuraya da Douglas Costa gelsin. Şu arkadaş yerine Müller, Douglas Costa. Müller orta sahada oynar aslında ya. Yapacak bir şey yok. Müller'i oynatacağız. Sen burada bir dakika. Aynen böyle oynayabiliriz. Ya Douglas Costa nasıl defansif orta sahada seksen oynayıp G Ö'de yetmiş beş oynuyor ya, anlamadım gitti. Şimdilik böyle kalsın. Ee, o arkadaş var kiralık, o kalsın. altmış yedilik bir orta saha var. Seni alalım şöyle, sen şöyle gel. Yani takım böyle arkadaşlar yani. Takım böyle. Kalecimiz sıkıntı. Godin, Boateng bizi götürür bir süre. Müller, De Bruyne, Douglas Costa, Dybala, Azmoun, Zaha. Şöyle yapsak. Dybala seksen oynuyor bir dakika. Douglas Costa'yı sağ alalım. Müller, Dybala.
Şöyle oynayalım. Zaha kaç oynar burada? yetmiş yedi. Şöyle yapalım. Bir dakika. S L A, S G A, G F doksan beş. Tamam böyle. Böyle kalsın ya. Takım böyle bir oldu arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.